E, merhaba arkadaşlar. Bugün Benim Hikayem oyununun e, kaldığım yerden yeni bölümünü çekeceğim. Bu üçüncü bölüm oluyor sanırım. Evet, onu çekeceğim. Şimdi altıncı günü hediyemi alıyorum. Bomba hediyesini aldım. Ve ben burada otuz dört tane yıldızı biriktirdim. Daha önceden oynadım, biriktirdim. Sizinle birlikte harcamak için. En son kütüphaneyi falan yapıyorduk. Şimdi oradan devam edeceğim. Bakalım. Şimdi kütüphaneye kapı alacağız. En son burada kalmışız. Evet, bu güzelmiş aslında, uyumlu da. Bu da güzel ama bence birinci daha güzel. Ben en çok birinciyi beğendim ve bununla uyumlu zaten, o yüzden birinci seçtim. Konuşmaları atlayacağım, okumayacağım. Çünkü çok uzun uzun oluyor. Ve kütüphanemizi tamamladık. Kütüphanem bu şekilde oldu. Beğendiniz mi? Evet, ödülümüzü de alalım. Odayı tamamladığımız için sonsuz can verdi ve yeni karakter açıldı sanırım. Bu abla. Yeni bir avatarın var. Şimdi değiştirmek istiyor musun? Değiştirmek istemiyorum. O yüzden çarpıya bastım. Şimdi yeni bir güne başlamak için de bir yıldız kullanacağız. Ama önce şu mesajlara bakacağım. Mesajlarda bana böyle bir şey gelmiş ama bunu almak istemiyorum şu an. Çünkü zaten sonsuz canım var. O yüzden kullanmayacağım. Şimdi yeni bir güne başlayalım. Evet. Alfred'la konuşuyorum ve uyumaya gidiyorum sanırım. Daha gitmedim mi? Onun için de mi? Ha, yok. Branda'yı kaldıracağız şimdi. Branda nerede? Burada. Ha, bitti, sabah oldu. Herhalde şimdi. Tamam, hadi kaldıralım brandayı. İçinden ne çıktı? Bir tane koli çıktı. Kolinin içinde de bir şeyler var ama bilmiyorum artık neler var. Bakacağız şimdi. Yeni odamızı yapacağız artık. Şimdi bir, biraz yer aç diyor. Yer, yerimizi açalım. Acaba bu hangi bir oda olacak? Misafir odası mı acaba? Çiçeği kaldıracak herhalde. Atlıyorum bakalım. Hı. Topladı oraları birazcık. Ön çiçekleri kaldırdı. Şimdi yerleri temizleyecek. Yerleri temizleyelim. Atladım tekrardan. Evet, temizledi. Çok temizlemedi ama sanki. Zaten bu parkeleri mi? Fayansları tekrardan yapacağız. Her taraf kırılmış, şunlar falan. Bu çiçekler dövmüş. Bunları da atmamış.
Burada bu bunun da üstünde pis şeyler var falan. Duvarlar da öyle. Çok işimiz var yani. Zemin değiştir, duvarı temizle. İlk zemini değiştirelim. Zemin için iki tane yıldız istiyor. Zemini değiştirelim. Bu var. Ahşap var. Bir de bu eski parkelerin yenisi var. Bunu beğenmedim. O yüzden bu ya da bu. Hmm, yani parkeyi de parke alsak mı? Ben bunu beğendim ya. Fayans yapalım diye düşünüyorum. O yüzden bunu yapacağım. Evet, bunu yaptık. Zaten sonra da olmazsa değiştirebiliyoruz zaten. Şimdi de duvarları değiştirelim. Duvarlar da çok kötü. Tuğlalar gözüküyor. Evet, duvarı kendi mi değiştirdi? Aynen. Bana sormadan kendi beyaz yaptı duvarı. Tamam. Duvar kağıdını değiştir. Hmm. Duvar kağıdını biz seçeceğiz. Bu var. Bu çok koyu. Bunu beğenmedim. Bir de bu var. Bunu seçmeyeceğim. Ya da bunu mu seçsem? Bilmiyorum bak. Şimdi güzel gözüktü gözüme. Bunu beğenmedim. Bu var. Bu var. Bunu mu seçsem? Bunu seçeceğim. Ama ya parke mi seçseydik acaba? Ben şimdi parke seçeceğim. Fikrimi değiştirdim şu an. Bu yerle olmadı bu. Değiştiremiyor musun? Değiştirmek istiyorum. <laughs> Ama değiştiriliyordu sanki ya. Böyle dokunduğumda değişiyordu. Bakayım. Ama niye öyle oldu? Bir şey basıyorduk galiba, bir dakikada. Ayarlarda mı? Yapamadım. Yapamadım. Neyse böyle kalsın o zaman. Yapacak bir şey yok. Şimdi yeniden bir ödülümüz var. Ödülümüzde de bunu kazandık. Yardımcı oluyor bize. Bölüm geçmeden. Kedi, kedi ağacı altlığını yerleştir. Kedi ağacı altlığı mı? Kedi ağacı mı yapacağız buraya? Hmm, kedi ağacı ne? Tam bilmiyorum ama bunu beğendim. Bu olsun. Bakalım nasıl bir şey olacak. Leo'ya nasıl bir şey yapacağız acaba?
Alf, Alfred ile konuş. Konuşalım bakalım. Ne konuşacağız? Ne konuşacağız? Alfred. Evet. Eskiden lobide duran bir kedi resmi vardı. O hala duruyor mu? Ufak Kral Leon'un bölgesini simgelemesi için. Hmm, Leon'un resmini asacağız oraya. Alfred'dan onu getirmesini istedik. Şimdi evet, onu astık. Aa, çok tatlı oldu bence. Leon'un köşesi. Atladım. Beğendi mi Leo? Yüzü birazcık asıktı ama bilemiyorum. Beğenmesi lazım. Ona bir köşe yaptık. Kedi ağacı halısını yerleştir. Halısı bile var. Ağacını daha sonra yapacağız sanırım. Atlıyorum. Halıyı kendisi yerleştirdi. Böyle bir halı yerleştirdi. Kedi ağacını monte et. Oyuncaklarla bir kedi yatağı hazırla. Aa, burası kedinin evi. Ay, kedinin odası. Bu var. Hı, çok güzel. Bu var. Bu var. Ben bunu çok beğendim. Daha çok şey var oynayacağım. O yüzden bunu yapacağım. Bakalım. Ee, Leo çok beğendi bence. Gülüyor şu an. Ona ayrı bir oda yaptık yani. Leon'un odası. Evet, oyuncaklarla bir kedi yatağı hazırla. Şimdi Leon'un yatağını hazırlayalım. Nerede? Burada mı? Buraya mı koyacağız? Aa. Bu var. Bir de bu var. Şimdi bu çok önde duruyor ve kapatıyor ağacı. Bu da sanki oyuncak gibi, yatak gibi değil. Yani bunu seçeceğim zaten. Bunun takımı bu olması lazım. O yüzden onu seçtim. Leo çok mutlu tabii ki. <laughs> Roger'ı uğurlayalım. Uğurlayalım Roger'ı. O zaten kurdu kedi, kedi ağacını falan. Onu uğurladık. Ve yine hediyemizi açalım bakalım ne çıkacak. Sonsuz can, bomba ve ayıcık çıktı. Yeni bir avatar çıktı. Değiştirmek istemiyorum ben. Avatarımdan memnunum ama ayıcık da çok tatlıymış. Yeni bir güne başlayacağız tekrardan. Onun için kullandık.
Leon'un odası bitmedi hala. Daha birçok şey var. Gerçi orası Leon'un odası mı ondan da emin değilim. Leon'un köşesi galiba. Şurası sadece Leon'un köşesi. Daha buraya başka şeyler yapacağız. Bakalım neler yapacağız. Yeni güne başladık. Di- duvar dekorasyonları ekle diyor. Bakalım ekleyelim. Hemen Leon'un resminin yanına ekleyeceğiz. Bu var, bu var. Ya ben bunları beğen... Bunu mu yapsak? Bunu mu yapsak? Bu çok değişik. Şu, bunu beğenmedim. Mi? Beğenmedim mi? <laughs> Yine kararsızlaştım. Hmm. Ya bu çok çok resim resim oldu sanki. Bunu seçeceğim. Bunu seçtim. İlk bunu beğenmemiştim ama şimdi bunu seç seçesim geldi. Sonra yine duvar dekorasyonunu ekleyeceğiz. Nereye ekleyelim? Bu sefer kendi ekliyor sanırım. Eklesin. Ah, ha, evet. Şöyle kuşları ekledi. Kapıyı yenile, birkaç bitki ekle. Kapıyı yenileyelim. Ve iki tane yıldız istiyor bunlar için ya. Yıldızları kazanmak çok zor. Ve bunlar için iki tane yıldız istiyor. Hmm. Yeşil olmaz. Bu ya da bu. Ben bunu daha çok beğendim. Şunu. Bunu daha çok beğendim. O yüzden bu olsun. Kapı. Ve birkaç bitki ekleyeceğiz. Ve iki aşamalı. Yıldızlarım bitiyor. Aa, bunlar çok güzel. Ve uydu yani şeyle de. Leon'un ağacıyla da uydu. O yüzden bunu seçebilirim. Yani bunu seçeceğim. Uyumlu olsun Leon'un hmm, ağacıyla. Ha, bir taneymiş. İkinci aşama bir taneymiş. Bu iyi. İyi haber diyelim. Bu sefer kendi ekleyecek galiba. Hmm, bunları ekledi. Çok fazla çiçek olmadı mı sanki? Olsun ama güzel oldu. Chad'in kim olduğunu öğren. Kimmiş bu Chad? Kimmiş? Öğrenelim. Leo sizi çok sevmişe benzemiyor Chad Bey. Sizi buraya hangi rüzgar attı? Dedim. Aa, atlaya bastığım için okuyamadık. Tüh. Neyse. Tam olarak kim olduğunu biz öğrenemedik ama sen öğrendin galiba. Lollipop çıktı. Heather'ı ara diyor. Heather mıydı? Heather.
Arıyoruz. Merhaba Lalin Hanım, sorun mu var? Merhaba Heather Hanım. Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim ama evimde Chet Bey adında biri var ve bana April hala hayata, hala tarafından imzalanmış bir im- anlaşma ulaştırdı. Çalıştığını söyledi. Sana bu firmanın adı Tim'in almak için geldi. Şöyle şöyle geçiyorum. Geçtim. Ne oluyor? Tam olarak anlamadım. Avukatım yolda. Avukatımızı aradık. Bu da bir kötü adam sanırım. Hmm, biz burayı yapıyoruz. O da engel olmaya çalışıyor. Ve buralara neler koyacağını falan söylüyor. Bu adam. Ve gerçekten çok sinir olduk. Neyse biz avukatımızı bekleyelim en iyisi. Evet. Heather'dan açıklamasını iste. Açıklamasını isteyelim. Bu ikili anlaşmada April Hanım tarafından imzalandı. Ama biz yakın zamana kadar Cayman, Cayman firması ile imzalanan anlaşmadan haberdar değildik. Hmm, demek öyle. Bu adam Leo'yu korkuttu. Alfred'a çok kaba davrandı. Ayrıca burayı yıkmak istiyor. Bunu yapmasına izin veremem. Bu malikaneyi tutmalıyım. Hmm. Sen bir avukatsın. Saçma sözler vermekten ve saçma şeyler yapmaktan daha iyisini yap. Hmm. Malikaneyi elimden almaya çalışıyormuş o adam. Ama tabii ki de alamayacak. Çünkü buna izin vermeyeceğiz. Evet, çiçek standı mı kuracak? Kapı aydınlatması tak. Şimdi kapı aydınlatması takacağız. Yeni görevimiz bu. Birkaç bitki etki, et, ekleyeceğiz. Çiçek standı ekleyeceğiz ve kapı aydınlatması takacağız. Tamam. Bir tek birkaç tane bitki ekleyelim. Bunlar var. Bu var. Ve bu var. Hmm. Bunları beğendim. Bunlar olsun. Daha uzunlar böyle. Evet. Acele etmeliyiz ve elimizden gelen en iyisini yapmalıyız. Kapı aydınlatması tak. Takalım. Bunlar var. Bunlar var. Ben şunları beğendim. Aynen. Bunlar olsun.
Hala sinirli yalnız. Bir çiçek standı ekleyeceğiz şimdi ve iki tane yıldızımız kaldı yalnızca. Çok çok üzgünüm. <laughs> Yıldız, yıldızlarım bitince çok üzülüyorum. Bunu seçeceğim ya. Bunu mu seçeceğim? Şunu, şunu, bunu seçeceğim. Evet. Hmm, iki tane yıldızımız kaldı. Bakalım bugünü tamamlayabileceğiz mi? Tamamlayabileceğiz mi? Tam da çiçekler ekleyelim. Ve bir yıldızımız kaldı. Kendisi ekleyecek mi? Evet, kendisi ekledi. Ve burası baya baya böyle çiçekli bir <clears throat> oda oldu. Ve şunları da atmadık daha, şu çiçekleri falan. Ölmüş çiçekleri. <clears throat> Roger'a tüm hikayeyi anlat. Bir de Roger'a tüm hikayeyi anlatacağız. Böyle harcayacağız. Onu anlatıp birazcık rahatla-, rahatlayacak sanırım. Ve bugün bitti galiba. Ödüllerimi de aldım. Yine sonsuz can. Yeni bir güne başlamak için yıldızım yok. Hmm. O zaman hep birlikte bir yüzüncü bölümü oynayalım bakalım. Geçebilecek miyim? Şimdi şu morlar çoğalıyorlar. Aha. Yapamayacağım, şimdi çoğalacak. Çoğalıyorlar. O yüzden önce onlardan kurtulmam lazım. Şöyle bombayı atalım. Yine çoğalıyorlar. Çoğalmasınlar. Yüzüncü bölüm denedim. Birkaç kere de geçemedim. Olsun. Şimdi de çok geçebilecek gibi gözükmüyorum çünkü kötü gidiyorum. Balığı indirdik, bir tane balığı. Morlardan kurtulduk. Ama geçemeyeceğiz sanırım. Hmm, üzgünüm, geçemeyeceğiz. Bir kere daha oynarız. Neyse, bir kere daha oynayayım. Ay, şeyleri kullanabilirdik. Ben onları hiç kullanmıyorum ya. Hiç kullanmadan oynuyorum öyle.
Şimdi biraz iyi gidiyoruz gibi. Hmm. Hmm. Bence bu sefer geçebiliriz. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım. Evet, ikinci balığımız da düştü. Üç de düştü. Şu moru da mordan kurtulabilirsek. Hı. Bir tane mor kaldı. Ondan da kurtulursak. Evet, bence bu sefer geçeceğiz. Hadi bakayım, hadi. Evet, yes. Hadi şunu da yaptım mı geçtim. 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 Şimdi yeni bir güne başlayalım. yüzüncü bölümde sizinle birlikte geçtim. O yüzden çok mutluyum. Evet, yeni bölüme başlayalım. Peki o halde görüşürüz Rocker. Atladım. Ve ya yeni bir güne başladık. sekizinci gündeyiz. Kırık lambadan kurtul diyor. O zaman şimdilik yeter. yüzüncü bölümde ben bırakayım. Ve sekizinci gündeyiz. Böyle böyle yaptık. Şimdilik şu odayı yaptık. Sadece yarısına gelebildik sanırım. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz.